Moruklar şimdi. Bu arada herkes hoş geldi. <laughs> Hoş buldunuz moruklar, hoş geldiniz. Riva'ya doğru gidiyorum. Çantam burada. Bu da ailemizin yeni üyesi. Yeni çantam. Eski çanta pert oldu. Şimdi buradan otobüse doğru bineceğim. Riva'ya doğru gideceğim. O Riva benim ilk defa orada kamp yapmıştım. Her şeyin başladığı nokta orası. Oraya doğru gidiyorum. Orayı da uzun zamandır gitmiyorum. Özledim ya. Vallahi özledim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Orası hakkında kimse kolay kolay orayı bilmiyor bu arada. Riva dediğimde kimse diyor neresi orası. İnsanlar bilmiyor ya. Böyle güzellikleri fark edemiyorlar. Nerede olduklarını bilmiyorlar. Yaklaşık bir 20 gündür ben İstanbul'dayım. Bayağı dinlendim, bayağı. Bu kadar dinlenme yeter, biraz da gezmeye vakit ayıralım değil mi? Yoksa bütün vakit gidecek. Otobüse binip direkt gideceğim. Otobüsüm de bu. Buna binip gidiyoruz. Direkt Riva'ya doğru. Ölüyorum ya, sıcaktan öleceğim şimdi ya. Güneşe uçan tekme atacağım ha. O kadar sıcak. Bayılacağım bu otobüsün içinde şimdi. Mecidiyeköy Viyadüğü'ne geldim. Burada otobüsü bekliyorum, yeni otobüs. 121 BS ya da 121A, ikisinden biri. Gelsin, onlara atlayıp Gümüşsuyu'na, Gümüşsuyu'ndan da tekrardan bir aktarmayla Riva'ya gideceğim. Bak saç tıraşım var ya. Şekil, karizma, dövme de güzel. Hayatın böyle güzel idealler ve güzel hedefler peşinde koşunca haz alıyor insan. Bu şekilde yaşıyorum. Başka türlü yaşayamam. Mutluluğun peşinde. Bir ton insan var. Kaos. 10 numara 5 yıldız. Aa, gezgin. Benim gibi aynı. Bime geldim. Bime geldim. Sıcak. Şunu aldım. Çakma Red Bull. Severiz. Çakma Red Bull de içeriz. Şu karşıdaki parka gideceğim. Ne bu? Performans. Aynen kardeşim. Ne bu da? Güç tuşuna basınca açılıyor mu? Ne oluyor? <laughs> Çok marjinal espriler yapıyorum. Teşekkürler. Az daha güme gidiyordum ya. Arada kalacaktım, tost olacaktım neredeyse. Şu gördüğünüz parkta bir dinleneyim dedim. Başıma ne geldi? Bela arıyorum. Her yerde bela arıyorum. Aa. <laughs> Bak. Kırıldı, kırıldı. Yeni gözlüğüm kırıldı. Daha bunu alalı 2 gün oldu ya. 137 otobüsünü bekliyorum şimdi.
Lanetlendim ya. Buna kanaat getirdim ben sonunda. Lanetlendim. %100 başka bir ihtimali yok bunun. Kaçarı tutarı yok yani. Ne kadar dua biliyorsam okudum. Düzelmeyecek aga. Bu benim kaderim gibi ya. Cidden bu benim kaderim. Benim tek lanetim gözlük. <laughs> Şuna bak ya Allah'ım. Şimdi gidip yeni bir gözlük alacağım ya da bir Japon yapıştırıcısıyla bunu yapıştırmam lazım. Yoruldum ya. Bir şapka kaybederim, giderim yeni şapka alırım. Bir gözlüğümü kırarım, giderim yeni gözlük alırım. Geçen gün ayakkabı patladı, git bu ayakkabıyı aldım şimdi. Yeni ayakkabı. Bunu da almadım, parayla almadım. Kuzenim beleşe verdi bana. Beleş mal tadından yenmez. İnşallah bu ayakkabı da patlamaz, başıma öyle bir şey gelmez. Riva'ya geldim. Burada ne lan böyle kaos var? Şu arabalara bak. Benim buraya geldiğim dönem burada kimse yoktu. Kimse burayı bilmiyordu. Şimdi herkes burayı bilmiş. Bak size bir sahili göstereyim. Aklınız dursun bak. Şu sahile bak. Yes, tatil. <laughs> Burası yüzüyorlar lan bu kadar insanın içinde orada. İmkansız. Ben geldiğim zaman var ya keke kanka burada kimse yoktu var ya bak. Burası cıvıl cıvıldı. Şu anda cıvıl cıvıl da çok insan var. Benim gideceğim yer, kamp yapacağım yer Riva Kaptan'ın Mezarı diye bir yer. İkinci kampımı orada yapmıştım. Orası benim bu Türkiye turu düşüncesi, dünya turu düşüncesi hakkında bir dönüm noktamdı. O günden sonra şu anki senaryolar aklımda canlandı. Ve o gün tekrardan buraya geleceğimi biliyordum. Tekrardan biliyordum. Burada ayrıca Riva Kalesi var. Riva'yı çok seviyorum. Burası benim dönüm noktam olduğu için bu sevgim var. Bu sevgim oradan kaynaklanıyor. Çok seviyorum ama burayı, yine de güzel. Bence Riva'ya gelmelisiniz kesinlikle. Şuradan giriyorsunuz direkt zaten. Ya bir şey diyeceğim. Bu kadar insanın içinde, bu kadar insanla nasıl bu kadar böyle nasıl tatil yapabiliyorlar ya? Lan bu kadar insan varken yüzülür mü? Nasıl keyif çıkarırsın? İmkansız ya. İmkansız bir şey. Bu kadar insanlar nasıl şey yapıyorlar? Çok insan var. Benim gideceğim yerde inşallah olmaz. Bak şu sahilde de kimse yok mesela. Bak orada, orası bomboş. Kimse yok orada.
Güneş batıyor. Güzel bir gün batımı. Kankalar ben önceden gelmiştim buraya ama sahile inmemiştim. Şu gördüğünüz tepelik yol. Buradan çıkıyorsunuz. Ve ileride bir tane yer var. Küçük bir yer. Orada kamp yapacaktım ama orası dolu, başkası kamp yapıyor orada. O güzel sahili var ha. Burada herkes kamp yapıyor. Bak full. Normalde burası bomboştu. Ben geçen sene geldiğimde öyleydi yani. Şimdi dolu. Yapacak bir şey yok. Ne yapak? Güzel ama ya. Riva 3. koy çok güzel. Yemeğimi yedim. Kolamı içtim. Abi şunun gün batımına bakar mısın ya? Çok güzel ya. Şuna baksana. Cıbıldak çılgın. Çok güzel bir gün batımı var ya. Çok güzel. Şuraya bak. <laughs> 10 numara. Oba. Hiç uyku uyuyamadım ya. Düzgün bir rahat uyku çekemedim. Şurada uyudum ben. Kente doğru gideceğim. İlçenin içine bir yemek yiyeyim orada. Vay. Yüzümü bir yıkamışım var ya. <laughs> Kendime geldim lan. Su hayattır ya. Vallahi. <laughs> Su hayattır. Vallahi. Manzara çok güzel ya. Buranın manzarası müthiş. Çok güzel bir manzaraya sahip burası. Ama denizi iyi değil. Taşlık. Baksana. Bak şuraya. Gidelim bir yemek yiyek. Karnımızı doyuralım. Kendime bir şunu aldım. Bir de bunu. Fakir kahvaltısı, gezgin kahvaltısı. Az önce bir Carrefour'a girmişim kanka. Girer girmez yüzümde bir tebessüm. Çünkü <laughs> bir klima var içeride var ya, buz gibi. Burası kaç derece? 30 derece mi 25 derece mi, öyle bir şey yanıyor. Yemek yiyeyim. Gidiyoruz. Az önce yüzdüm burada bir, şimdi gittim kamerayı aldım geldim, çantayı şu köşeye bıraktım. Bir daha yüzeceğim. Şu gördüğünüz kaya var ya, oradan aşağı atlayacağım. Bir daha atladım, bir daha atlayacağım. Dur suya alışayım bir dakika. Suya gireyim.
Oh.
Ne oluyor?
İş kamerayı düşürmem. Kamera düşerse cacık. Akıntı çok. Çok çok. Ay, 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 ay. Kayıtta şu an.
Bakayım nasıl? Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Maestro. 3, 2, 1.
Let's go.
Bravo. Gel gel gel.
Alo'yu biliyor musun? Buyur abi. Şu tarafta kale var. Muhteşem bir yer ya. Şile. Bir daha atlayacağız, bir daha. Oo, eğlence. Çılgınlık. Go kartımı aldım, piyasa yapıyorum Şile'de. Videoyu beğendiysen like atmayı, diğer videolardan haberdar olmak için de bana abone olmayı unutma kankam. Diğer videoya kadar kendine iyi bak, görüşürüz, sağlıcakla kal, bay bay.